Güzel.
Veli Bey'i davet edelim.
Tamam.
Bahsettiğimiz gibi bu satın aldığımız kıyafetin, ondan sonra size geri dönelim. Satın aldığımız kıyafetlerin içinde var olan o kullanma kılavuzunun bizlere aslında neler anlatmak istediğini ve zaman zaman yaşadığımız o acı manzaralarla karşılaşmamamız için o sevdiğimiz kıyafetlere yıkanırken ya da ütülenirken başına bir şey gelmemesi için bakalım bir profesyonelden dinleyelim. Giysilerimiz aslında bize neler anlatıyorlar. Veli Akman, profesyonel bir kuru temizlemecisiniz.
Evet.
Nasılsınız? İşleriniz nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Bizler de iyiyiz.
İyi çalışmalar.
Nasıl, yoğun musunuz?
Biz yoğunuz, evet.
Kaç yıldır bu işle uğraşıyorsunuz?
Benim 35-36 sene oldu.
Nasıl, ve işinizi seviyor musunuz?
Tabii ki seviyorum.
Harikulade.
Baba mesleği olduğu için devam ettiriyoruz.
Öyle mi?
Evet.
Çocuklukta dükkanda mı geçti o zamanlarda?
Tabii ki, tabii ki.
Ya bilinçli bir şekilde seçiminizi yaptınız o halde.
Tabii ki. Tabii ki.
Peki biz Veli Bey, hani özellikle kadınlar elbette ki hani erkeklerin de eşlerinin de kıyafetlerini, gardıroplarını, oğulların, anneler, eşler, eşlerinin, babaların vesaire takip ediyor. Kadınlar da tabii çok takip ediyor. Erkekler de böyle özenli geliyorlar.
Evet, evet.
Sizin tabii böyle müşteri profilleriniz de var. Kadınlarla da karşılaşıyorsunuz, erkeklerle de karşılaşıyorsunuz.
Evet. Evet.
Kadınlar daha mı titizler kuru temizlemeye geldikleri zaman?
Kadınlar da titiz, erkekler de titiz.
Öyle mi?
<laughs> Çok titiz erkekler var, evet.
Böyle tanıdığınız böyle müşterileriniz var.
Müşterilerimiz içerisinde var tabii ki. Tabii ki. Yıllardır.
Peki şimdi biz kıyafetlerimizle mesela ilgili ilk mesela hep böyle hep bakıyoruz tabii, kullanma talimatını okumaları çok önemli değil mi?
Hı hı. Tabii ki.
Nasıl yaklaşmalıyız? Bir şey satın aldığımız zaman onu temizlemeyi düşündüğümüzde ya da ütülemeliyiz. Ne yapmalıyız?
Yani içerisindeki işaretleri çok iyi bilmemiz gerekiyor. Ona göre de temizleme ya da yıkama işlemi yapmak gerekiyor.
Şimdi o işaretlere baktığımız zaman, şimdi ben de buradan şimdi takip edeceğim.
Evet.
Ekran başındaki izleyicilerimizle beraber bunları mesela siz bize tam açıklamasını yapacaksınız. Çünkü bazen işte Türkçe olmayabiliyor ya da işte İngilizce olmayabiliyor.
Hı hı.
Yani anlayacağımız bir şekilde olmuyor ve kaçırabiliyoruz bazı şeyleri.
Evet. Hı hı.
Bazılarının işte bazı ibareler var ki hani işte yıkamayla ilgili, ütülemeyle ilgili, kuru temizlemeyle ilgili hepimizin takip ettiği, gördüğü bazı şekiller var.
Evet.
Mesela ilk şu an mesela ekranda görüyoruz. Mesela ilk Bir resim var böyle, bir sanki leğen içerisinde su, bu yıkama. Değil mi?
Yıkama işareti, evet.
İlk işaretimiz yıkama işareti.
Evet.
Ben şöyle de sizle beraber takip edelim. İşte onun içinde mesela rakam olduğu zaman
Evet. O derecesini gösteriyor. Yıkama derecesi, ısı derecesi, evet.
derecesini mi gösteriyor? Ya o mesela içinde 90 yazıyorsa, ah kadar olur.
90 derece.
<laughs> Daha içimden geliyor. 90 yazıyorsa mesela 90 derecede mi yıkanması gerekiyor?
<laughs> 90 derecede yıkanması gerekiyor, evet.
Bu mesela. Peki bu aynı şekilde böyle bir resmin içerisinde bir el varsa eğer, bir el figürü görürsek eğer, o zaman bu kıyafet leğende elde yıkanması gerekiyor.
Elde yıkama. Elde yıkamadır o. Leğende elde yıkama yapılması gerekiyor. Elde yıkanması lazım. Evet. Evet.
Genelde bu elde yıkanan kıyafetler hangileri olur Veli Bey? Nelerde daha çok olur?
Hassas kıyafetler. Yün kazak olabilir, bluz olabilir, hassas gömlekler olabilir.
Biraz danteller esneyecek değil mi?
Elde yıkama. Tabii ki yani. Evet, esneme yapabilecek şeyler elde yıkanması lazım.
Fistolar. Kazaklarda da geçerlidir.
Kazaklarda da evet, evet.
Angora kazaklar, yünlü kazak.
Yün, angora kazaklarda geçerli. Kuru temizlemeyi biz tavsiye ediyoruz ama tabii yıkama da yapılır tabii ki.
Eğer mesela hani imkanlar el vermiyorsa ya da vakit yoksa, bir şekilde size ulaşamazlarsa biz hani onlara da pratik bilgi olması adına.
İmkan el vermezse yıkama da yapılabilir. Tabii ki, tabii ki. Evet. Evet.
Sonra bir de bu aynı resimde bir anda el yok diye düşünelim. Elin olmadığı bir şekil var. O zaman da mesela hiç mesela kuru temiz yıkanmaması gereken de bazı giysiler olabiliyor değil mi?
Tabii ki.
Hiç yıkanmaması, direkt kuru temizlemeye.
Yani kesinlikle su değmemesi gereken giysiler var. Onlar da zaten
Şu an mesela resimde görüyoruz. Onu gördüğümüz zaman da bu resmi gördüğümüz yıkanmaz diye.
yıkanmaz işareti, evet.
Yıkanmaz işareti.
Çarpı vardır, yıkanmaz işareti.
Hı hı. Bunu gördüğümüz zaman yıkanmaz diyoruz.
Evet, evet.
Tamam, güzel. Bir de şimdi mesela sırada bir işaret daha var. Bu işareti mesela gördüğümüz zaman etiketlerde ne yapmalıyız? Şimdi birazdan göreceğiz. Şimdi bunlara göre de kıyafetlerimize öyle bakmalıyız. Yoksa değil mi? Ömürleri çok kısa olur.
Tabii ki uzun ömürlü olması için bu sembollere çok dikkat etmek lazım.
Siz de kuru temizlemeye geldiğinde değil mi Veli Bey?
Yanlış yapılacak. Tabii ki biz de bakıyoruz.
Bakıyorsunuz. Ha, şu işaret mesela, bu nedir?
Bu klorla temizleme yapılabilir işareti.
Klor esaslı lekeler
Evet, ağartıcı esaslı temizleme yapılabilir.
yapılır diye. Şimdi biz mesela evde bazı ürünler kullanıyoruz. Tam böyle lekelerden söz etmişken.
Hı hı.
Beyaz üzerine kullanıyoruz. Ha, bu arada bir işaret daha var. Bu nedir?
Klor kullanılmaz.
Bunda da klor kullanılmaz.
Evet, ağartıcı kullanılmaz.
Üzeri çarpıysa klor kullanılmaz.
Çarpılırsa kullanılmıyor, evet.
Bu işaret nedir?
Bu ütü sıcaklığı 110 derece de ütü yapılabilir.
110 dereceli ütü yapılır.
110 derecede ütü yapılabilir.
Tamam, peki. Bir işaret daha var. Bu da
Ütü taban sıcaklığı 150 derece de ütü yapılabilir.
150 derecede yapılır.
Evet.
Tamam. Hepsinin üzeri, ütünün üzerini tamamen mesela bir, evet tamamen ütüler.
Kapalı ütü yapılmaz.
Ütü yapılmaz.
<laughs>
Artık onu anlıyoruz yani üzeri çarpı olduğu zaman. Bir işaret daha var. Bu işaret nedir?
Bu makinede kurutma yapılabilir.
Kurutma makinesinde kurutulur oluyor.
Evet.
O da güzel, evet. Böyle bir zarf gibi bir şey olur genelde. Böyle bir zarfa benzer bir işaret olur.
Hı hı. İpe asarak kurutma yapılır.
O nedir?
İpe asarak kurutma yapma.
İpe asarak kurutulur.
Evet. Evet.
Ha tabii. Bir de normal işte şu işaret değil mi?
Evet, zarf gibi olan işaret.
Zarf gibi olduğunda ipe asarak kurutulur.
Evet.
Bir de normalde işte kazaklar için de uygularız. Düz bir yerde.
Yere sererek, düz yere, evet, sererek kurutulur.
Şu işaret midir o? Ha, bunu gördüğümüz zaman düz yere sererek kurutalım diyoruz.
Evet, düz yere sererek kurutulur.
Tamam. Peki şimdi bu uygulamaları yaparken de biz mesela kendimize bir işaret daha gördüm. Bu nedir Veli Bey? Bak bu da bana yabancı geldi.
Bu da sıkma yapılmadan kurutma.
Ha, yabancı gelmesi doğal o zaman bana.
Yani makinede sıkma yapılmadan, evet.
Çünkü çok öyle kazağımı ben kaybettiğimi bilirim.
Evet. <laughs> Santrifüjsüz kurutma. Evet.
Kurutma, işte kurutma yaparken değil mi? O özellikle sıkma yapmamalıyız.
Evet, evet. Makinede sıkma yapılmadan.
Bazen unutuyorum, ben yetişemiyorum o programa geldiğim. Allah diyorum, böyle bir banyoya doğru koşuyorum.
Eyvah diyorsunuz. <laughs>
Bazen yetişiyorum, bazen yetişemiyorum. Peki şimdi işaretlerimizi takip edeceğiz. Buna göre davranacağız kıyafetlerimizi ama zaman zaman evde de başımıza geliyor.
Hı hı.
Bazı profesyonel leke çıkarıcılar var. Dışarıdan satın aldığımız, zaman zaman biz kadınların çok beğendiği, sevdiği bazı ürünler var.
Evet.
Bunları mesela kullanmamız doğru mudur? Gerçekten mesela beyazlarda özellikle ben çok memnun kalıyorum ama bu ne kadar doğru?
Valla beyazlarda kullanılabilir ama renklerde biz tavsiye etmiyoruz.
Öyle mi?
Evet. Yani daha sonrasında ciddi bozulmalar oluyor ve birçok şikayetle karşılaşıyorum ben.
Ne yapıyor? Kumaşa mı hasar veriyor?
Kumaşa hasar veriyor, zarar veriyor.
Öyle mi?
İçindeki aktif maddelerden dolayı kumaşa zarar veriyor.
Peki genelde sofrada, yemekte bir yerdeyken başımıza gelir. Üzerimize bir sos dökülür, bir şey olur.
Hı?
Hemen etrafımızdakiler der ki işte tuz serp üzerine şöyle bir iki dokun, daha kolay çıkar.
Bence çok bir faydası yok yani.
Doğru mu?
Yok, çok, çok doğru değil.
Tuz pek işe yaramaz mı?
Hayır, yok değil. Biraz emiciliği vardır ama tamamıyla lekeyi almaz orada.
Niye? Ama bak bazen bazı kumaşlarda ben işe yaradığını kendi gözümle gördüm.
Yani yün kumaşlarda görebilirsiniz.
Mesela işte onu bize biraz anlatın.
Ha?
Hangi kumaşlarda görürüz?
Yün kumaşlarda başarılı olabilir. Ama diğer kumaşlarda çok başarılı değildir yani tuz.
Sadece yün kumaşlarda mı olur?
Evet, yün kumaşlarda başarılıdır.
Böyle biraz daha pamuklu kumaşlarda falan yünde başarılı.
Emici özelliği olan kumaşlarda. Yün de daha başarılıdır efendim. Evet.
Çok yani o biraz şey mi? Şehir efsanesi mi?
Evet, <laughs> evet maalesef.
Allah Allah, biz de hani çok böyle işe yaradığını düşünüyoruz. Peki bu arada ekran başındaki izleyicilerimiz de tabii hem Facebook üzerinden hem bize elektronik posta gönderiyorlar. Bizzat sorular da yöneltiyorlar. Merve Hanım soruyor bakın. Şeftali lekesi. Nasıl çıkar? Muhtemelen şeftali suyudur bu mevsimde ama nasıl çıkar?
Yani yeni tazeyken yıkamayla sıcak yıkamayla çıkar o.
Neyle?
Sıcak su yıkamayla çıkar. Hı hı.
Sıcak su yıkama. Normal sıcak su yıkamayla da çıkıyor.
Sıcak suya yıkamayla çıkar. Yıkanabilecek kumaşsa ama.
Normal bu o zaman konsantre meyve sularının hepsinde geçerli olabilir.
Bunların hepsi yıkamayla çıkar. Evet.
Elma lekesi, ılık.
Elma da aynı şekilde. Ilık ve sıcak suyla çıkar.
Ne kadar yıkamalarını tavsiye edersiniz mesela?
Yani kısa program yeterlidir onlar için.
Kısa programda
Evet. 40 derece yeterli yani.
40 derecede yıkarlarsa çıkar.
Hı? Hı?
Peki kuru temizleme sırasında mesela farklı kumaşlar da oluyor değil mi? Böyle mesela işte tamamen işli, pullu, işte gece elbiselerinde kullanılıyor.
Tabii ki, tabii ki.
Bazen bazı giysilerin bazı yakalarında oluyor, kol manşetlerinde oluyor. Siz o zamanlar mesela kuru temizleme hep merak edilmiştir.
Onlar biz hep kendimiz özel sistemlerle yapıyoruz. Evet, evet maalesef.
Özel değil mi? Onlar hiç su herhalde görmüyor.
Su değmiyor. Kuru temizleme farklı bir olay. Yani yıkama farklı, kuru temizleme farklı.
Kuru temizlemeye geldiklerinde ancak uyguluyorlar.
Evet.
Şimdi tabii biz evde kendimizce bazı yöntemler biliyoruz, yapıyoruz ama tabii buyurun lütfen.
Su alalım. Pardon.
Sizin de mesela aklınıza gelen bazı işte yöntemlerden bizimle paylaşabilecekleriniz olabilir Veli Bey. Hiç değilse buraya gelmişken sizden öyle bir şekilde ekran başındaki izleyin.
Evet.
Mesela şurada bizim ütümüz var. İsterseniz gelin beraber kışlıklarımızı, kazaklarımızı, madem öyle yünlü giysilerimizi ütülerken nasıl bir uygulama yapmalıyız diye sizinle isterseniz bir çalışma yapalım.
Tabii ki.
Siz bize profesyonel bir şekilde yardımcı olun. Mesela bizim işte şöyle hem merserize olabilecek hem yünlü olabilecek bir kazağımız var. Mesela bu kazak yıkandı. Biz bu kazağımızı kuruttuk ve havlu arasında değil mi kurutmakta?
Evet. Evet, sererek kurutmak gerekiyor bunu. Evet.
Sererek kurutmak dediğimiz işlem, onu da böyle işte bir leğende uygulayabiliriz diye söyleyelim.
Çok güzel.
Ekran başındaki işte bir havlunun arasına koyup değil mi Veli Bey?
Hı hı. Gösterelim mi isterseniz?
Ha mesela şöyle isterseniz şöyle yapalım. Havlumuzu koyalım şöyle. Farz ediyoruz kazağımızı yıkadık. Yıkadık şöyle. Ha, siz böyle gelin isterseniz şöyle. Ben size yardımcı olayım burada. Şu da ıslak kazağımız. Buyurun. Bunu kuruturken.
Çok sarkmayacak şekilde.
Hı. Çünkü önemli olan burada zaten onu da ben alayım. Ondan sonra ütüleriz. Önemli olan esnememesi değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Buradaki püf nokta bu. Kazağın kollarının, yakasının esnemeden kurutulması için.
Esnememesi. Şöyle sarıyoruz.
Evet.
Sarıyoruz.
Ve yine leğeni değil mi kullanacağız şöyle Veli Bey değil mi?
Evet, evet.
Leğeni kullanacağız.
Hı hı. Şöyle içerisinde. En azından suyunu alması lazım.
Evde de hep böyle misiniz siz Veli Bey?
Ben çok başarılıyım.
Hani böyle hanımla falan böyle evet hayır diye mi konuşuyorsunuz? Mesela o size hoş geldin dediği zaman evet, hoş bulduk, o bitti. Herhalde böyle bir diyalog mu var aranızda?
<laughs> Biraz heyecan var.
Bu kadar. Heyecan mı?
Evet.
Atın ama heyecan canım. Şimdi buradan ben teşekkür edince tüh, onu da deseydim, tüh, bunu da deseydim diye siz hayıflanıp üzüleceksiniz.
Tamam. Tabii.
Bakın ben söyleyeyim.
Doğru söylüyorsunuz.
Şimdi o zaman şimdi bu da kışlık kazağımız. Farz edin şöyle bunu kuruttuğumuzu düşünelim.
Evet.
Yıkadık ve biz bunu şimdi ütüleyeceğiz. Formu tabii bozuldu yıkandığı için. Bunu ütülerken nasıl bir şey? Nasıl ütülemeliyiz? Esnetmeden.
Bunu esnetmeden şu şekilde ben tarif edeyim.
Hı hı.
Bir ütü bezi kullanmakta değil mi?
Tabii ki ütü bezi kullanacağız.
Bir tülbent kullanmakta. Öyle kullanırsanız, evet.
Şöyle kullanalım. Peki.
Tülbentle, bir ütü beziyle. Ki galiba ütü bezi pantolon ütülerken de değil mi?
Ütü tabii ki parlamaması için ütü bezini kullanmamız gerekiyor.
Takım elbiselerin parlamaması her zaman
Ütüyü direkt olaraktan kazağa sürmüyoruz.
nasıl yapıyoruz?
Sürmüyoruz. Sadece yüzeysel buharlama yapıyoruz. Bakın bu şekilde.
Buharından.
Tabii buharıyla.
Ha, hiç ütüyü basmıyoruz kazağın üstüne.
Hayır, hayır.
Tülbent de olsa.
Bastığımız zaman zaten ezilme yapacaktır dokuma. Bu şekilde ve elimizle düzeltiyoruz. Gayet de güzel sonuç çıkar.
Evet. Evet. Mesela yakayı yaparken de devam edelim şöyle bir.
Şöyle.
Hı. Üzerinden o zaman şöyle sadece tutarsak buharı.
Evet. Ütüyü bastırmamak gerekiyor.
Ha.
Sadece bunun buhar yeterlidir. Şu şekilde.
Çok önemli ama yani kazaklar da nihayetinde çünkü yıpranıyor.
Evet.
Mesela kolları da, bu mesela bütün kazaklar için geçerli midir?
Yaka kısmına geçeceğim ben şimdi.
Yani yünlü kazaklarda da işte iri örülmüş merserize kazaklarda da mı vardır?
Ütü değmediği sürece geçerli. Evet.
Ütüyü değdirmeden buharından mesela yakayı ütülerken ben her zaman çok da buna özen de göstermişimdir.
Ütü kesinlikle kaza değmemesi gerekiyor. Evet.
Hani öğrendiğim de o ailemden, annemden.
Öncelikle elimizde yakaya form veriyoruz.
Değil mi?
Tabii. Bu şekilde düzeltiyoruz.
Kendimiz bir, evet.
Tabii.
Düzeltiyor.
Evet. Bu şekilde soğumaya bırakıyoruz.
Soğumayı.
Tabii.
Kollar ütülenirken de, hazır sizin, kollar ütülenirken mesela kazakta da aynı şekilde buharla mı takip ediyoruz kolları da?
Evet, buhar. Her yerini buharla ütüleyeceğiz.
Peki,
Yalnız bu alt kısımlarına tabii göstereyim.
bir gösterin bize Veli Bey. Hem yaparken hem söyleyelim.
Göstereyim efendim.
Hı hı. Orada bir şey var galiba lastik kısımlarında mı?
Evet, bu lastikli kısımlara fazla sıcaklık vermeden ütü yapmamız gerekiyor.
Ha. Tamam. Nasıl yapıyoruz onu?
Onu da az bir buharla diğer yerlerine daha fazla buhar veriyoruz.
Ha.
Bakın.
Bak hemen böyle bir şey var.
Evet.
Hafif bir
Evet. Ve soğumaya bırakıyoruz bunu.
dokunuyoruz. Yani ütü yaparken evet Veli Bey'den de gözlemlediğim o benim de böyle takip ettiğim ve hafif böyle onu bir düzeltiyoruz.
Yaptığımız işi evet takip etmemiz gerekiyor yani.
Takip ediyoruz. Bu arada ikinci, üçüncü şifremiz de göründü diyoruz. Yılana üçüncü şifremiz ekran başındaki izleyicilerimiz. Acaba Veli Bey biliyor mu bilmiyorum ama şimdi önümüzde bir şifre daha var. Dördüncü şifreyi aldıktan sonra ne yapacaksınız? Göz nuru yazacaksınız. Bir boşluk bırakacaksınız. Doğru yanıtı yazacaksınız. Doğru cümleyi bir yere mesaj olarak gönderecekler.
Evet.
Hangi numara o numara Veli Bey biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musunuz?
Hayır.
Çok sevindim sizi tanıdığıma Veli Bey. İşlerinizde kolay. 56 00.
56 çift 0.
Olsun. Tamam, öğrenmiş olsun. Neyse bak güldürdük yani Veli Bey.
56 çift 0'a.
56 çift 0'a gönderecekler.
Evet.
Bakalım bugün bizden kimler kimler neler neler kazanacak diyoruz. Veli Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. İyi çalışmalar efendim.
Harikuladeydiniz. Çok sağ. Durun durun gitmeyin. Beraber bir anons yapalım. Ondan sonra sizi yolcu edelim.
Tamam.
Göz Nuru kısacık bir ara verecek. Aranın hemen ardından kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sakın bir yere ayrılmayın.
Türk Halk Müziği sanatçısı Semra Algül'ün konuk olacağı yarınki Göz Nuru'nda Yaprak Yıldırım'dan Fırtık Şal. Diyet yemeklerin yapıldığı Göz Nuru menüde kurutulmuş domatesli börülce salatası var. Kadın servis şefi Candan Şeymen'le sofra düzeni ve servis hakkında uygulamalı ipuçları. Hepsi yarın Göz Nuru'nda.